Değerli dostlarımız, Hikmet arayışlarında sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam, gülmek bazen maalesef günümüzde genellikle hakiki bir gülme değil, yani bir nimete kavuşmuş olmanın sonucunda bir gülme değil veya bir azaptan, bir dertten kurtulmanın verdiği bir gülme değil. Genelde gaflet kerane, yani insanın vazifesini yapmamaktan duyduğu sıkıntıyı, problemi örtmek için, unutmak için vazifelerini, dini konuda olsun, diğer konularda olsun vazifelerini unutmak için daldığı bir uyku gibi, bir gaflet vesilesi olarak gülme kullanılabiliyor ve böyle bir gülme problemleri azaltmıyor. Bilakis kısa bir süre sonra ağlamaya ve maalesef ahirette ebedi ağlamalara dönüşecek bir gülme dedik ve bu gülme gafletkerane bir gülmedir. Dinimizin tavsiye ettiği tebessüm değildir. Kalbi, ruhi bir gülme değildir dedik. Peki dinimizin tavsiye ettiği gerçek gülme, fıtri gülme, kalp ve ruhun gülmesi nasıl olur? Örnekle inşallah yine sizden dinleyelim.
Evet, bu hususta birkaç cümle Risale-i Nur Külliyatından okuyalım. Üzerinde inşallah beraber düşünelim. Yani bizim eğlenmeden, gülmeden ne anlamamız lazım Kur'an-ı Kerim'de bildirilen esaslara göre. Lemalarda, Risale-i Nur Külliyatından Lemalar isimli eserde 28. lemada 10. nükte başlığı altında bu mevzu işlenmiş. Merak eden, okuma imkanı olanlar güzelce orayı mütalaa ederlerse zaten bu mevzunun esaslarını, sınırlarını Kur'an-ı Kerim'den çıkarılan, hadis-i şeriflerden çıkarılan esaslarını, gülmenin, meşru eğlenmenin esaslarını oradan da görmüş olurlar. 28. lema 10. nükte. Şöyle geçiyor orada: madem dünyanın gaflet kerane gülmeleri böyle ağlanacak acı hallerin perdesidir ve muvakkat ve zevale maruzdur. Elbette biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek, meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkerane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir. Ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Bu cümleyi tekrarlayalım ve üzerinde düşünelim inşallah. Elbette biçare insanların ebedperest kalbini, yani ebediyete, sonsuzluğa aşık, sonsuzluğa, ebediyete bakan kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek. Yine ebediyete şiddetle aşık olan, ebediyete çok güçlü bir şekilde rapt edilen, bağlanılan ruhunu güldürecek, sevindirecek, meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkerane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir. Ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir.
Şimdi burada bize verilen ölçüler üzerinde beraber düşünelim dedik. Rahman suresinde müminin gülerken, meşru dairede eğlenirken de dikkat edeceği hususları konuşurken hatırlanması çok faydalı olan, çok gerekli olduğunu düşündüğümüz ayet-i kerimeler var. O da Rahman suresinin 7. ve 8. ayet-i kerimeleri. 7. ve 8. Estağfirullah. Ve semâ'e rafa'aha ve veda'al mizan ellâ tedgav fil mizan. Sadakallahu azim. Kısaca mealini arz ediyorum. Rahman suresi 7. ve 8. ayet-i kerimeleri okuduk ve dinledik. Göğü Allah yükseltti ve mizanı, dengeyi, ölçüyü o koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Sakın ölçüyü bozmayın. Demek ki müminin gülerken, meşru dairede eğlenirken de ölçülü olması lazım. Birisi bu.
Bu konuda ölçü nedir?
Ölçü nedir? Ölçü şudur bir cihetiyle. Bir talebe misali, okuldaki bir talebenin misaliyle, talebenin haliyle alakalı misalle ya, üzerinde düşünelim. Yani talebe okula gitti, sabahleyin saat 8'den sabahleyin akşam saat 5'e kadar kesintisiz ders olmuyor. Böyle bir okul yok. Yani sabah 8'den hiç ara vermeden, teneffüse çıkmadan, öğle yemeği için ara vermeden 8 saat ders. Böyle bir şey dünyada yoktur normal şartlarda, değil mi? Çünkü ders için, bir şeyler öğrenmek için okula geldi ama burada ders esnasında yorulunca az da olsa dinlenmeye ihtiyacı var. Bahçeye çıkacak, arkadaşlarıyla şakalaşacak, koşacak, değil mi? Oturacak, bir çay içecek. Ama bu ne kadar sürüyor? 10 dakika mesela. 45 dakika ders, bilemiyorum şu anda okullardaki düzeni. 40 dakika, 45 dakika, 50 dakika ders, 10 dakika teneffüs. İşte ölçüye bakalım. Yani bir talebenin okulda teneffüse ihtiyacı yoktur denmez. Ama 45 dakika teneffüs, 10 dakika ders, böyle bir şey de yoktur herhalde. Ne Türkiye'de ne başka yerde, değil mi? 45 dakika, 50 dakika efendim işte teneffüs, bir lise için söylüyorum, üniversite için söylüyorum. Çünkü yani o kreş, ana sınıfındaki uygulamalar farklı, konumuzun dışında. Yani esas sana akıl baliğ olmuş, artık mesuliyeti omuzlamış insanların halini konuşuyoruz ya. Bir üniversitede mesela 45 dakika teneffüs, 10 dakika ders düzeni kurulmuyor. Burada bir ölçüye dikkat etmeye çalışıyorlar. Bu okul niye kuruldu? Talebeler niye okula geldiler? Fizik öğrenmeye, kimya öğrenmeye, tıp tahsili yapmaya geldiler. Fizik öğrenirken, tıp tahsili yaparken dinlenmeye de ihtiyaç var mı? Var. Ne kadar? İşte 45 dakika ders, 10 dakika teneffüs diyor mesela. İşte öğleyin şu kadar ara deniyor mesela. İşte burada teneffüsün şöyle bir inceliği olabilir mi diye aklıma geldi.
Buyurun.
Yoruldu. Biraz dinlensin. Dinlensin ki dersi iyi dinlesin.
Dinlensin ki dersi iyi dinlesin. Dinlenmeden dersi iyi dinlemeye giden yol. Yani yoruldu, dinlendi, daha iyi dinlemeye hazırlandı. Şimdi bu önemli. Yani
Yani oradaki süre tayin edilirken dinlensin ki derse geri döndüğünde verim artsın.
evet.
Ama eğer ara uzun olursa dinlenir ama derse geri döndüğünde konuyu unutmuş, derse yoğunlaşamamış, dersin verimi düşmüş de olabilir.
Evet. Bir bu, bir de şu. Bir de şu. Yani aradaki dinlenme asıl değil. Asıl olan bir talebe için dinlemek, okumak, düşünmek, yazmak, ders çalışmak. Aradaki iş dinlenme, helal dairede eğlenme, okulun bahçesinde koşma. Bunlar ara iş. Müminin de bu dünyada meşru ve helal dairedeki dinlenme, eğlenme, gülmesi ara iş olmalıdır. Asıl iş değildir. Aynen uyku gibi. Bak, uykunun miktarı biraz daha fazla 24 saatte. Yani bu teneffüs vaktine göre 5 saat, 6 saat uyuyoruz. Uyuyabiliyoruz. Belki yaşa göre biraz daha fazla uyuyan var. Hastayken biraz daha fazla uyunabiliyor. Fakat yine de uyku asıl değil. Bütün dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz bunu hem düşünelim hem başkalarını düşündürelim. Yani bu dünyada uyku asıl iş değil.
Nedir uyku?
Yardımcı iştir. Ara iştir. Asıl işleri destekleyen iştir. İşte mümin böyle ciddi bir işle meşgulken, kitap okurken böyle bir yorgunluk hali yaşadığında bir dinlenme ihtiyacı duyar. Arkadaşlarıyla diyelim ki helal dairede şaka yapar, latife yapar. Latife de yapar mümin. Hem de güzel yapar. Yapmalı, yapmalıyız. Yapabilmeliyiz. Böyle ciddi bir mevzuyu da insanların dikkatini toplayacak. Ciddi mevzuyu daha iyi dinlemelerine ve de değerlendirmelerine hizmet edecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi latife yapabilenlere ne mutlu. Ne kadar güzel. Çünkü orada dinlendiriyor, dikkatleri topluyor, yine asıl mevzuya davet ediyor. Yani müminin demek ki eğlenceden anladığı bir kere birinci husus, biz gerçi ölçüden başladık. Belki ölçüyü ikinci sıraya koyabiliriz. Birinci husus meşru olacak.
Önce meşru olacak,
Meşru olacak yani helal dairede eğlenecek.
sonra da ölçülü olacak.
Ölçülü olacak. Yani onların
Peki ölçü konusunda, oran konusunda bir rakam, bir kıstas verebilir miyiz?
yani rakamdan ziyade şunu verelim. Asıl işini Aksatmayacak. Allah'a kulluğu öğrenme, Allah'a kulluk vazifesi yapma, bir nevi kulluk faaliyeti olan helal dairede çalışma, rızık arama, talebe ise derslerine iyi çalışma, çiftçi ise tarladaki işini aksatmama, memursa, işçi ise memurlukla, işçilikle alakalı işlerini aksatmayacak. Memurluğuna, işçiliğine, fabrikadaki, tarladaki çalışmalarına kuvvet verecek, destek olacak, yardımcı olacak derecede, şekilde, miktarda bir helal, meşru bir eğlence insanın hayatında olmalıdır. Olur. Bu artık genç için, çocuk için farklı miktarda olur.
Bir de okuduğunuz yerde
Genç için farklı miktarda olur. Sağlıklı bir insan için farklı olur. Hasta için, ihtiyar için farklı miktarlarda olur. Yani değişebilir o gün yaşadığı olaylara göre değişik miktarlarda olabilir. Ama meşru olmasına dikkat etmeliyiz. Çünkü insan gülerken, sevinirken, neşelenirken ayağının kayma ihtimali ciddi olarak var. Ayağın kayma, hidayetten, istikametten ayağın kayma ihtimali var. Niçin? Çünkü gülerken, neşelenirken şeytan, bu şimdi gülüyor, neşeleniyor, ben bununla uğraşmayayım, ben bu ağlarken hasta olduğunda buna yaklaşayım demez.
tabii teneffüste 10 dakika zarfında eğlencenin dozunu kaçırıp iyice eğlenceye dalıp tekrar zilin çaldığını, ders vaktinin geldiğini unutup sınavı kaçıran öğrenci gibi de olmayalım.
Demez. Olmayalım yani. Onun için teneffüste de hatta bazen zil çalıyor, öğretmenler sık sık ikaz ediyor. Haydin ders başladı. Aslında dikkatli öğrenci buna bile gerek olmadan teneffüs vakti bitti, şimdi sıra ders zamanı diyebilen öğrenci. Ve tabii daha ileri seviyede hassasiyet olan bir talebeyi kastediyorum. Teneffüste bile yine dersi düşünüyor. Ne işlemiştik? Şimdi ne işleyeceğiz? Yani bir taraftan yine koşuyor, çay içiyor, sohbet ediyor. Bir taraftan da yine dersten bütün bütün kopmuyor. O aradaki meşru dinlenmeyi yine asli işini destekleyecek şekilde yapmaya çalışıyor. Bu da yüksek bir ahlak.
Bazıları bizzat mesleğini veya o ders, öğrenciyse dersteki konuyu espri konusu, eğlence konusu yapmak suretiyle esprisinde bile, eğlencesinde bile dersten bir nükte, yine dersi takviye edecek bir faaliyete dönüştürebiliyor. Öyle yapabilmek ne güzel herhalde.
Evet. Demek ki meşru dairede kalmak kaydıyla günahlara girmeden, Meşru bir eğlence miktarını ve ölçüsünü de Kur'an-ı Kerim'de bildirilen, Peygamberimizin Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde bildirdiği esaslara göre tayin etmek kaydıyla müminin hayatında meşru eğlence olur. Olmalıdır.
Okuduğunuz yerde Risale-i Nur'dan 28. lemadan okudunuz galiba. Orada bir de kalp ve ruhu sevindiren sevinçlerin kaynağı ibadetlere muvaffak olmaktır.
Evet, 10. nükte.
O manada bir tabir geçmişti. Orada ne anlatılıyor, ne kastediliyor?
Nasıl geçti bir daha okuyalım.
En son kısmında geçmişti.
Elbette biçare insanların ebedperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkerane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Burası galiba.
Evet.
Evet, sevap cihetiyle baki kalan sevinç. Yani öyle sevin ki, yani o sevinme esnasında da kabrine ışık gönder. Nasıl ki hasta yatağında yatarken sabırla hastalığı karşılayınca, hasta iken de farzlara dikkat edince, hasta iken de gelen ziyaretçilere sıhhatin kıymetini anlatacak bir şeyler söylemeye çalışarak hastalıkla geçen dakikalar bir saat, bir gün hükmünde uzayabiliyor. Hastalıkla geçen günler meyveleri itibariyle ebedileşebiliyor, baki meyveler verebiliyor. Bu sevinçte de olur. Yani sevinirken de insan, bizi sevindiren Allah. Niye seviniyoruz? Mesela bir araba aldık mesela. Bu arabayı bize ikram eden Allah, haza min fazl Rabbi diye insan müteşekkirane sevinirse, Allah'a şükrederek sevinirse, o sevinme halini daha çok şükretmek için değerlendirirse, o sevinme anındaki dakikaları, saatleri ebedileşir. Sevinirken söylediği sözler cennet meyvasına döner.
Yani misalimize
Elhamdülillah bizi Allah sevindiriyor. Bu arabayı bize Allah nasip etti. Bu eve kavuşmayı Allah nasip etti. Biz yoktuk. Ana rahminde üç karanlığın içindeydik. Hiçbir şeyimiz yoktu. Bak şu dünyaya getirdi Allah bizi. Neler verdi Allah bize? Ev verdi, arabalar verdi, tarla verdi, işte imkanlar verdi. Bu kadar nimetlerin içerisinde yüzüyoruz diyerek Allah'a şükürde o sevincini değerlendiren, sevinirken güzel şeyler söyleyen, elhamdülillah diyen, başkalarının da elhamdülillah demesine sebep olacak hatırlatmalar yapan, İnsan o sevinme anlarını sevap cihetiyle, meyve cihetiyle ebedileştirmiş, daimi bir meyveyi kazanmasına sebep olacak şekilde değerlendirmiş oluyor.
Yani misaline dönersek öğrenciye öyle sevin ki, öyle dinlen ki o sevinçlerin, o dinlenmelerin yıl sonunda sınavlarda başarılı olmak suretiyle gerçek sevince, güzel bir sevince dönüşsün.
Evet, mesela bir annenin 1 yaşında, 2 yaşında çocuğuyla eğlenmesi mesela. Bir nevi ibadet. Kabrine ışık gönderiyor. O çocukla eğlenirken, o çocukla parkta oynarken ona o çocuğun anlayacağı şekilde Allah'ı tanıtmaya çalışan birçok anne babada görüyoruz bunu. Çok güzel örnek olarak. Seni kim yarattı? Allah diyor. Bu çiçekleri kim yarattı? Allah diyor. O kadar seviniyor ki anne baba artık. Yani işte eğlence. Yani eğlence deyince aklımıza nelerin geldiği önemli. Ya Risale-i Nur'da, lemalarda hani eğlence derken o cümleyi bilhassa okumak isterim. Annelerin evlatlarıyla eğlenmelerinin anlatıldığı bir yer var. Sizin şöyle diyor, daire-i meşruadaki keyfe iktifa ediniz. Yani helal dairedeki keyif ile yetinin ve kanaat getiriniz. Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Bir annenin, bir babanın masum çocuğuyla masumca sohbet yapması, ona bir şeyler sorması, onun konuşmalarını dinlemesi, onun kelimeleri çok böyle düzgün söyleyememesi hallerine şahit olması. Allah Allah! Allah konuşmayı nasıl öğretiyor? Hem gülmesi, hem düşünmesi ne kadar eğitici, ne kadar güzel. Bak bir dil öğrenmek için ne kadar uğraşıyoruz biz. Kurslara gidiyoruz, yurt dışına gidiyoruz. Ama çocuğa Allah sessizce, kolayca, aile fertlerini de güldüre güldüre konuşmayı öğretiyor. Biz de öyle olduk. Nasıl öğrendik biz bu Türkçeyi? Değil mi yani kurslara murslara gitmeden evimizde, 1 yaşında, 2 yaşında bunlara şahit olmak insanı güldürür, sevindirir, aynı zamanda düşündürür. Yani müminin demek ki gülmesi, sevinmesi helal dairede olduğunda aslında aynı anda hem nefsinin gülmeyle alakalı ihtiyacını karşılamış, hem de ruhunu güldürmüş olur.
Peki anneler için
Bunu beraber yaşamak varken insan bir tarafını güldürürken bir tarafını niye ağlatıyor?
mesela çocuğu başkasına bırakıp gitse sinemaya, orada keyif almaya çalışırken hep aklı, kalbi evde olmak suretiyle tam bir keyif alamaz. Peki anneler için evladıyla ilgilenmek gibi çok keyifli, çok derin, çok da sevaplı, çok hayırlı bir eğlenme vesilesi var. Peki babalar için böyle masumane hem ahirete insanların sevap gönderdiği hem de dünyada keyif aldığı eğlence türleri var mıdır?
Babanın da evladıyla alakalanması gerekiyor. Onun da yeri ayrı. Yani 1 yaşındaki, 2 yaşındaki çocukla alakalanmak sadece annenin vazifesi değil ki.
Aynı imkan baba için de var.
Baba için de var yani, çocuğunu kucaklaması, onunla parka gitmesi, orada gezmesi, oradaki çiçekleri incelemesi, kuşlar hakkında konuşması, çocuğun konuşmalarına şahitlik yapması. Baba için de tarif edilemeyecek bir sevinçtir. Bunu yaşayan, bunun içindeki manevi cennet lezzetiyle kalbini tanıştırır. Yani bu şekilde güldüğünde insan, masum, helal dairede güldüğünde hem gülerken gerçekte gülüyor, hem dünyada da ileride çok gülmesine ve sevinmesine, helal dairede sevinmesine sebep olacak tohumlar ekiyor. Çocuğuyla bu şekilde alakalandığında, çocuk büyüdüğünde babasıyla annesiyle arasındaki bağ daha güçlü oluyor. İlerideki önemli meselelerde, önemli kararlarda beraber değerlendirme yapıyorlar. O çocukla parkta gezmeler boşa gitmemiş. Çocukla saatlerce ilgilenmeler boşa gitmemiş. Ruhları ısınmış, kalpleri ısınmış, duyguları kaynaşmış ve ileride daha çok sevinecekleri gülmelere, sevinçlere hazırlanıyorlar. Aynı zamanda ananın babanın çocuğuyla alakalanması Allah rızası için bir nevi ibadet olduğu için parkta oynarken, sokakta gezerken, çocuğuna bir şeyler anlatmaya çalışırken, çocuğunu dikkatlice dinlemeye çalışırken kabrine ışık gönderiyor. Kabirden sonraki aleme azık gönderiyor. Çocuğuyla alakalanmak, meşru dairede eğlenmek suretiyle.
Ki çocuğu
İşte birçok insan şu anda bunları tadamamış. Yani demin siz derken onu diyeceksin sandım ama biraz daha farklı bir şey dediniz ama bana hatırlattınız. Yani o masum çocuğuyla masumane eğlencedeki lezzeti tadamayınca televizyon açıyor, nefsine uyan, şeytanı izleyen insanların hayat macerasını dizi diye, film diye seyredip eğleniyor. Eğlendiğini zannediyor mesela. Yani birçok insanda bu durumda var. Allah kurtarsın. Yani çocuk orada, öbür tarafta alakalanan yok. Çocukla, hatta çocuk yaklaştığında hadi git sonra gel demeler, o çocukla alakalanmanın, masumane eğlenmenin cennet kokusunu duyuran lezzetinden mahrum bir hayat. Ama boğazına kadar günahlara batmış, ruhları ve kalpleri harap eden, ruhları ve kalpleri harap olmuş, başkalarının da ruh ve kalplerini harap eden insanların eğlence diye sunduğu şeyleri seyretmekten zevk aldığını zanneden insanlar var. Demek ki bizim hakiki lezzetle tanışmamız lazım. O da meşru lezzetlerdir. Daha evvelki programların birinde söylemiştim. Buyurun. Mesela birini güldürürken yalan söylemek.
Birine iftira etmek. Bir bölge hakkında, şehir hakkında kötü konuşmak.
Yani birini güldürürken diğerini ağlatmak.
Ya aslında başkasını ağlatırken, bir yeri kötülerken kendini de ağlatıyor. Yani insanın kalbi gıybet yaparken ağlıyor. Bunu anlamaya çalışalım. Yani başkasını ağlattığımız gibi gıybetle, iftirayla, Allah korusun yalanla kendimizi de ağlatıyoruz. Yani derler ya bazen kendine bari acı. Demek kendine acımayan başkasına acımıyor. Başkasına acımayan kendisine acımıyor. Şimdi bu eğlenme midir? Yani içine yalan katarak, gıybet katarak, günah katarak yapılan eğlence eğlence değildir. Sadece eğlence görünür. Eğlence adı altında ruhların, kalplerin ağlamasıdır. O bakımdan biz Peygamberimizin aleyhisselam müminin masumane eğlencesi, meşru dairedeki eğlencesiyle ilgili ikazlarını öğrenmeliyiz. Bak, önce öğrenmeliyiz. Hadis kitaplarında, bu mevzudaki kitaplarda özel bölümler var. İzleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz merak ediyorlardır. Özel bölüm. Müslümanın eğlencesi nasıl olur? Müslümanın hayatında eğlencenin yeri nedir? Peygamberimizin aleyhisselam bu mevzudaki tatbikat nedir? Düğünde, nişanda veya herhangi bir sevinç gününde nasıl meşru dairede eğlenmenin örneklerini Peygamberimiz aleyhisselam anlatmış veya görmüş, ses çıkarmamış. Meşru dairedeki eğlenmelere nasıl ses çıkarmamış? Peygamberimizin aleyhisselam ses çıkarmaması da güzel ve onu tasdik ettiğinin alameti. İşte bunları okumalıyız, bunları öğrenmeliyiz. O zaman gerçekten hayatımız daha güzel geçer, daha daha şirin geçer, daha lezzetli geçer. Onun için Kur'an-ı Kerim'den müminin eğlenmesiyle, masumane eğlenmesiyle ilgili ölçüleri inşallah hep beraber öğrenmeye ve onları yaşamaya gayret gösterelim. Bu hususta birbirimize öğrendiklerimizi anlatalım. Bu hususta birbirimizin yanlışını gördüğümüzde de incitmeden güzel bir üslupla birbirimizi ikaz edelim inşallah.
İnşallah. Allah hepimize yarın ağlamaya dönüşmeyen, bilakis ebedi gülmelere vesile gülmeler, ölçülü, meşru gülmeler, eğlenceler nasip eylesin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Değerli dostlarımız, yarın Cuma gününde inşallah yine buluşmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.